Muhtasarul Maani sadece diyelim ha zahiri tarafını sana anlatır. Mutavvel, etval, evsat sadece zahir tarafını. O batın tarafı, o esrarengiz manalar vesaire onlar tasavvuf ve tarikattaki makamların ihrazından sonra hasıl oluyor. Sadece Kur'an'daki takdim ve tehir hadisesini incele. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu diyelim ki ve ilallahi tuhşarun. Diyelim mesela normal gramere göre niye Allahu Teala tuhşarune ilallah demedi ve tuhşarune ile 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 ilallah veya ilallah demedi? Niye Allahu Teala ilahı başa çekti peki ve ilallahi dedi peki? Böyle bazı kelimeler sonra gelmesi gerekirken bize göre Mevla ne yapıyor? Bazı kelimeleri başa çekiyor. Na'buduke demiyoruz, İyyâke na'budu diyoruz. Takdim tehir. Yani bazı kelimelerin önce gelmesi, getirilmesi, bazılarının sonra getirilmesi. Hadisesi üzerine şahsen yani affedersiniz elinde bir kitap var. sekiz yüz sayfa sadece bunu inceliyor. sekiz yüz sayfa. Rahmetli Necip Fazıl Kısakürek'in üstadı Nakşi Meşayihinden Abdülhakim Arvasi e, şifahi olarak böyle yazılı değil, şifahi olarak işte ayetleri yorumluyor. Zahiri manası, batini manası vesaire vesaire vesaire. on altı senede Taha'ya geldi. Ve ömrü yetmedi, orada vefat etti. Ben peki ondan sonra alacağım piyasadaki efendim bir kitabı, işte bunun manası budur vesaire. Hani liyeddebberu ayatihi. Arka, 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 arka anlamları kim düşünecek? O senin aldığın mana var ya, işte o sadece zahiri manası. Gerisi, gerisinden bir şeyimiz yok. Ve ben Kur'an'ı biliyorum. Ne alakası var ki? Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhu, Berikat sahibi hadimi diyor ki, Abdullah ibn Abbas derdi ki her ayetin altmış bin türlü manaya ve tefsire ihtimali vardır diyor. altmış bin! Ben hiçbirisini bilmiyorum ya. Benim halim ne olacak? Ben bacaya düştüm, her tarafım kapkara maniye oldu ya. Mevlana Celaleddin Rumi kaddesallahu sirrahu kad eflehel mu'minun ayetini konuşurken e, sadece kat üzerine, kat üzerine, kat kelimesi ki bellidir bu. Nahivde söylenir işte. Fiil-i mazinin başına geldi mi tahkik ifade eder. Muhakkak ki manası verir. Fiil-i muzarın başına gelse aglebiyetle genellikle bazen manası verir. Mevla için kullanılırsa gene muhakkak manası verir. Bitti bu kadar yani. Belki bir cümle daha bir şey söylenir. Ama sadece kat kelimesi üzerine bu zat, bu zat bir hafta konuştu. Babası Sultan Bahavelet, aha o da Konya'da yatıyor, yanında yatıyor. Vel asrdaki vav'un üzerine peki bir hafta konuştu.
Erzurum'un sabık ulemasından e, sabık Müftü Efendi Solakzade Mehmet Efendi, Allah rahmet eylesin. Ya ardu bla'i ma'eki ve ya semâ akli. Cenab-ı Hak Nuh aleyhisselam kıssasını anlatırken diyor ki, ey gök sen suyunu tut, ey yer sen de suyunu yut. Yani tufan bitsin diyor. Sadece şunu, şunun üzerine Solakzade Mehmet Efendi'nin babası bir hafta konuştu Erzurum Merkez Lalapaşa Camisi'nde. Kur'an nereden gidiyor? Kaldı ki konuştukları hep zahiri mana üzere dönüyor yani. Daha biz batına geçmedik ha. Daha Ehlullah'ın peki Evliyaullah'ın tefsirine geçmedik ha. Burası bir derya, düşen boğuluyor. Allah Celle Celaluhu surette kalmaktan muhafaza eylesin. Hakikaten nüfuz etmeye bizleri muvaffak eylesin. Şair Fuzuli'nin dediği gibi yani mesele öyle bir takım ıstılahlar ezberlemekle, bir takım kitaplar devirmekle bitecek gibi değil. Bitecek gibi değil. Her kimin var ise zatında şerareti küfrü, istilahat-ı ulûm ile Müslüman olmaz. Ger karataşın kızıl kan ile rengin eylesek, rengi tağyir olunur, lakin la'li bedahşan olmaz. Eylesek tutiye, talimi edayı kelimat, sözü insan olur ama özü insan olmaz. Her kimin var ise zatında şerareti küfrü, kimin mayasında peki he, gavurluk var ise diyor, yamukluk var ise diyor, istilahat-ı ulum ile Müslüman olmaz. Yani böyle efendim ilimde terimler var, ıstılahlar var, e, tabirler var. Bunları ezberlemekle, yutmakla peki o Müslüman olmaz. Ger karataşı kızıl kan ile rengin eylesek, diyor ki simsiyah bir taşı diyor kırmızıya boyasak diyor, kırmızıya boyasak diyor, rengi tağyir olunur ama lali bedahşan olmaz. Taşın rengi döner eyvallah. Fakat diyor e, Afganistan'da Bedahşan diye bir yer var. Orada şeyden e, yer altından e, şey çıkartıyorlar, yakut çıkartıyorlar. E, ondan sonra mücevher yakut çıkartıyorlar. En kıymetli taşı çıkartıyorlar. Diyor ki şimdi sen e, evet diyor taşı diyor kırmızıya boya diyor Fuzuli. Rengi tağyir olunur ama la'li bedahşan olmaz. Bedahşandan çıkan diyor kırmızı yakut olmaz diyor. Yani sen şimdi sarık cübbe şalvar tamam. Kur'an-ı Kerim'i ezberledin, Arapçan şöyle falan. Bir de işte tar tarikattan takıldın, aksesuar tamam vesaire. Fakat için fokur fokur kaynıyor. Seni gidi seni, beni gidi beni. Zannetme sen Bedahşan peki yakutu oldun sen. Sahtekarlığın manası yok. Simsiyahsın sen veya ben, tamam mı? Sadece bizi kırmızıya boyamışlar ve kendimizi yakut diye satıyoruz.
Yo, eylesek tutiye, talimi edayı kelimat, papağana siz diyor öğretin diyor şeyi diyor, e, bir takım kelimeleri söylemeyi diyor, sözlü insan olur ama özü insan olmaz diyor. Papağan tamam, sözden baktığımız zaman insan gibi söylüyor vesaire ama özü, özü ise hayvan. Hayvan, oku kitapları, yut kitapları vesaire, iç hala kapkara. Halife Harun Reşit Rahimullah'tan bir papağanı vardı. Yasin'i hiçbir galat, hiçbir hata yok. Maharici huruf tam. Bütün harfler de yerinden çıkmak suretiyle Yasin'i aynen bir hafız kurra gibi okuyor. Abdullah Hoca onun belki yani şeyi olurdu, talebesi olurdu en fazla. Ama ama Abdullah Hoca'nın içi bembeyaz, insan, insanı kamil, papağan ise özü hayvan, tamam mı? Allah böyle olmaktan muhafaza eylesin. Keşke o, o papağan kadar olabilsek ya. Neyse inşallah burada bulunuyoruz. Papağan bak burada yok. <laughs> İnsanlar camiye gittiğine göre elhamdülillah ondan çok üstün. Ama işte bir de işin ibret tarafı var. Cenab-ı Hak rampalarda kalmaktan muhafaza eylesin.